Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıf sosyal bilgiler dersimizin yardımlaşma ve dayanışmada da beraber olduğumuza dair olan konumuzu işleyeceğiz. Hadi hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi hep duyuyoruz. Yardımlaşma, yardımseverlik, birbirine yardım etmek, bir elin nesi var, iki elin sesi var, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bu tarz şeyler çok duyuyoruz. Şimdi bakalım yardımseverlik dediğimizde toplumda bunu destekleyen kuruluşlar var mı? Devletin yardımcı olduğu durumlar var mı? Bizim üzerimize düşen şeyler neler? Tarihte atalarımız bu konuda neler yapmış? Hiç vakit kaybetmeden giriş yapıyoruz. Çok güzel bir görsel değil mi? Bakın farklı tenlerden, farklı kişilerin bir araya gelerek aslında yardımlaşma konusunda oluşturdukları bence çok güzel bir görsel. Şimdi insanlar toplum halinde yaşar ancak insanların ihtiyaçlarının hepsini tek başına karşılama imkanı mümkün değil. Bu nedenle bazı insanlar ihtiyaçlarını yardımlaşma ve dayanışma sayesinde karşılar. Unutmayalım kısmımıza baktığımızda yardımlaşma ve dayanışmanın ailede başladığını ve daha sonra topluma entegre olduğunu da biliyoruz. Şimdi yardımlaşma ne? Dayanışma ne? İkisini hep beraber kullanıyoruz ama farklılıkları var mı buna bakalım. Yardımlaşma dediğimizde bireylerin çeşitli konularda birbirine yardım etmesine ve ortak işlerin üstesinden gelmesine yardımlaşma diyoruz. Peki dayanışma ne? Bir topluluğu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve ortak amaçlarda birbirine karşılıklı olarak bağlanmasına da dayanışma diyormuşuz. Şimdi arkadaşlar burada unutmayalım kısmımız var. Üzücü bir örnek ama yardımlaşmanın en güzel örneklerinden biri olduğu için Mozaik bunu bize hatırlatmak istemiş. Geçmişten günümüze Türk toplumu birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmiştir. Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri Türk milleti tek yürek olarak depremzedelerin yanında olmuştur. Hatta dünyadan da bize bu konuda çok yardım geldi. Yani asla böyle şeyler yaşanmasını bir daha istemeyiz tabii ki. Ama yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerinden biri. Uyuyamadık günlerce, günlerce oradaki insanlarla yani maddi manevi yanlarında olmaya çalıştık. Kendimize dert ettik. En küçüğünden en büyüğüne kadar herkesin aslında gündemi bu olmuştu. O yüzden güzel örneklerden bir tanesi. Atalarımız tarih boyunca yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemişlerdir. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Çok güzel bir söz bence. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Hadisi şerifi doğrultusunda hareket eden atalarımız vakıflar oluşturuyor, aşevleri kuruyor. Yani aç insanların ücretsiz gidip buradan yemek alabildikleri bir yer. Sadaka ve zekat ile muhtaç olan insanlara yardım ediyorlar. Böylece atalarımız geçmişten günümüze yardımlaşmanın ve dayanışmanın da en güzel örneklerini sergiliyorlar. Biz İmece diye bir kavram duydunuz mu hiç? İmece. Yani çok fazla köylerde aslında kullanırız. İnsanların gönüllü ya da zorunlu olarak bir araya gelerek el birliğiyle bir takım işler yapması. Mesela Bizim başımıza gelmişti bir kere. Bir gün evdeyiz. Kar yağıyor. Kapı çalındı. Açtı baba. Dediler ki ya komşu bizim araba yolda kaldı da bir el atıver ya dediler. Bir indi babam, böyle üç dört kişi kamyonu itmeye çalışıyorlar. Hangi yolla yaptılar bunu? İmece yoluyla yaptılar. Yani insanların zorunlu veya gönüllü olarak birbirlerine yardım, toplu yardım etmesini biz ne diyormuşuz? İmece diyormuşuz. Sadaka taşı arkadaşlar çok güzel bir örnek. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde meydanlarda cami ve çeşme yanlarına yardımlaşma amaçlı sadaka taşı konurdu. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek isteyenler bu taşın üstüne para bırakırdı. Böylece ihtiyaç sahibi kişiler gecenin geç saatlerini bekler, kimseye görünmeden ihtiyacı kadar olan parayı bu taşın üzerinden alırdı. Böylece ihtiyaç sahibi kişiler incinmemiş olur ve yapılan hayır da amacına ulaşırdı. Hem gizlice bir hayır yapılıyor hem de o kişileri böyle göstere göstere değil de el altından o kişilerin de ihtiyacının karşılanması sağlanıyor. Bence çok güzel, çok zarif, ince düşünülmüş bir şey. Şimdi Tekalifi Milli Emirleri yine çok güzel örneklerden bir tanesi. sekizinci sınıfta zaten bu konuyu çok detaylı göreceksiniz. Kurtuluş Savaşı'nın ortasında halkın üst üste yenilgiler aldığı bir dönemin ardından gelen zaferlerle dolu bir dönem aslında. Bu dönemde halk yorgun, ordu yorgun, ordu üst üste savaş görmüş, ordunun ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini kullanarak halka tekalifi milli emirlerini çıkarıyor. Diyor ki biz hep beraber topyekün, hep beraber demek, çoluk çocuk, genç, yaşlı, hasta demeden hep beraber bir savaşa gireceğiz. Bu savaşta ordumuza yardım etmenizi istiyoruz diyor halka. Herkes evinden bir çift çorap, bir çift çarık, bir çift işte çamaşır, atlet getiriyor askerler için. Üniforma yapılabilecek kıyafetlerin bulunduğu dükkanlardan kumaş alınıyor. Onun dışında askerlere kumanya olsun diye bu baklagil dükkanı olan kişilerden yardım alınıyor. Atlara yardımcı olabilecek nalbantlar, demirciler, hani onların bu atların nalları falan yapılacak ya, askerleri orduyla birlikte savaşa yollayacağız. O yüzden bunların o halledilmesi gerekiyor. Silah için gerekiyor. Hep beraber bir mücadele söz konusu. Yine çok güzel örneklerden bir tanesi. Hani hep deriz ya, Kurtuluş Savaşı'nı genç yaşlı demeden, çoluk çocuk demeden hep beraber kazandık. Atatürk ve silah arkadaşları deriz. Kastettiğimiz işte bu. Bakalım. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Paşa tarafından Tekalifi Milli Emirleri yayımlandı. Bu emirlerle ordunun giyinme, beslenme, cephane gibi ihtiyaçları karşılanmak istendi. Türk milleti tüm yokluklara rağmen vatanın düşmandan kurtarılması için varını yoğunu ortaya koyup ordusunun yanında güçlü bir duruş sergiledi. Şu anda da olsa aynı tepkiyi veririz. Çünkü biz yardımsever bir milletin torunlarıyız, değil mi?
Şimdi tekalifi milli emirleri birlik ve beraberliğin, yardımlaşma ve dayanışmanın, fedakarlığın ve vatanseverliğin, aynı zamanda topyekün mücadele. Şuraya bir not düşelim tekrar. Not almak isterseniz hep beraber, hep birlikte, genç, yaşlı, çoluk çocuk, hasta, fakir, zengin demeden herkesin mücadele etmesi demek. Şimdi şurada bir bilgi kutumuz var. Günümüzde Türk Kızılayı bazı illerde ikinci el tekstil projesi başlatmıştır. Bu projeyle kıyafet dönüşüm kutularında ve tekstil ürünleri, kıyafetler toplanıyor. Bu sayede geri dönüşümden elde edilen gelir, barınma, gıda, giyim ve eğitim desteği gibi faaliyetlere de kaynak oluşturuyor. Arkadaşlar kendi mahallenizde de vardır hani bu giysi kutuları. Bizim oralarda çok fazla var mesela. Ben bana küçük gelen veya giymediğim kıyafetleri yıkayıp ütüleyip, tabii ki bu da önemli. Oradaki insanlar hani ihtiyaçları var diye bu şekilde bence verilmemeli yani. Yine aynı nasıl bulmak istiyorsak o şekilde atabilirsiniz o kutulara. Hem size bir faydası olur, sevap. Hem de aynı zamanda baktığınızda karşı tarafın da ihtiyacını gidermiş olursunuz. Biz aktif olarak kullanıyoruz. Sizler de aranızda mutlaka kullanan vardır. Şimdi burada Vefa Sosyal Destek Gruplarından bahsediyoruz arkadaşlar. Vefa Sosyal Destek Grupları yeni tip koronavirüs, yani bir haberden bahsediyor. Örnek vermiş bize. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkmaları kısıtlanan altmış beş yaş ve üzeri kişilerle kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için ortaya çıktı. Polis, jandarma, bekçi, AFAD personeli gibi kamu kuruluşlarından oluşan grup üyeleri gelen talepleri karşılamanın yanı sıra maske, kolonya, sabun ve dezenfeksiyon, konuşamadım, <laughs> ürünlerinden oluşan kolileri vatandaşların evlerine götürüp elden teslim etti. Ben bu Covid ile ilgili her şeyi silmek istediğim için dezenfektan kelimesini de biraz silmiş olabilirim yani. AFAD Gönüllüleri projesi var. Afet yönetiminin herhangi bir evresinde gönüllü olarak rol almak isteyen gerçek ve tüzel kişilerin sürece dahil edilmesi amacıyla görev alanlarının belirlenmesi, eğitimlerle kapasitelerinin arttırılması ve gönüllülük sistemi içerisindeki performanslarının takip edilmesi hedeflenmektedir. AFAD gönüllüleri afet öncesinde, afet sırasında ve afet sonrasında ihtiyaç duyulan alanlarda sağlık, beslenme, psikososyal destek, barınma, arama kurtarma gibi durumlara yetiştirilerek afetin her evresinde afet durumunda dirençli hale getirilip halka yardımcı olmaları sağlanıyor. Bu da yine çok güzel örneklerden bir tanesi. Yine deprem zamanında ne yazık ki AFAD'ın ne kadar iyi işler yaptığını görmüştük. İyi işler yaptığı kısmını ne yazık ki demedim. Deprem dediğimde hala üzülüyorum çünkü ve ülkemiz bir deprem ülkesi. Aynı şeylerle umarım karşılaşmayız.
Şimdi bilgi kutumuz var arkadaşlar. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, afetlerin önlenmesi, zararların azaltılması, zamanında müdahale veya afet sonrası iyileştirilme çalışmaları ile ilgili planlamaları yapıyor. Bunları gözetiyor. Esnek ve dinamik bir biçimde de bunlar için elinden geleni yapan bir kurum ve kuruluş. Bunu da söylemiş olalım. Yine çok güzel örnekler vermiş Mozaik. Askıda ekmek, askıda kıyafet. Çok tatlı, çok zarif, incitilmeden yapılan yardımlardan bazıları. Askıda ekmek kökeni Osmanlı Devleti'nden alan bir proje arkadaşlar. Bu projede amaç kimsesiz, yardıma muhtaç ve maddi olanakları yetersiz kimselere ihtiyacı kadar ekmek vermektir diyor. Şimdi mesela bir pastaneye gittiniz veya bir markete gittiniz. İki tane ekmek aldınız. Diyorsunuz ki ben iki tane daha almak istiyorum. Ama bunu ben buradaki askıya bıraktım. Buna ihtiyaç sahibi olan biri alabilir diyorsun. Ne yaptın? Hem ona yardımcı oldun hem de sevap işledin. Kendi vicdanın içinde iyi bir şey yapmış oldun. Karşı taraf kimden ekmeği aldığını bilmiyor. Sen de kime ekmek verdiğini bilmiyorsun. Bir elin verdiğini diğer el öğrenmemiş oluyor. Amaç, yani yardım amacına ulaşmış oluyor. Yine zarif. Vakıflara baktığımızda geçmişten günümüze sosyal yardımlaşmayı gerçekleştirmek amacıyla vakıflar kuruluyor. Varlıklı insanların kurduğu vakıflar halkın yeme, içme, barınma, eğitim ve sağlık ihtiyaçlarını karşılıyor. Günümüzde vakıflar sosyal devlet anlayışıyla hala sürmekte arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşları var, S T K'lar var. Bunlar gönüllülük esasına dayanıyor bu arada. Para karşılığında yapmıyor insanlar. Tamamen gönüllülük esasına dayanarak yapıyorlar. Sivil toplum kuruluşları devletten ayrı vakıf, dernek, oda ve sendikalardan oluşurlar. Gönüllülük esasına dayalı olarak yaptıkları çalışmalarla toplumda yardımlaşma ve dayanışmanın oluşmasına da katkı sunarlar diyor. Şimdi toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın faydaları sınavda soru olarak gelebilir. Dikkat! Mesela öğretmenleriniz şöyle bir şey sorabilir arkadaşlarım. Diyebilir ki etrafınızda gördüğünüz yardımlaşma ve dayanışmaya örnek olabilecek üç tane madde yazın. Sadaka taşını yazabilirsiniz, tekalifi milliye yazabilirsiniz, bu askıda kıyafet, askıda ekmek örneklerini yazabilirsiniz. Onun dışında toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın ne gibi faydaları vardır? üç tane örnek verin, beş tane örnek verin diye de sorabilir. Yine bunlar da soru olarak aklımızda kalsın. Toplumda yardımsever bireyler yetişir, toplumsal barışa katkı sağlanır, kardeşlik ve dostluk duyguları gelişir, problemler kolayca çözülür, toplumlar arasında sevgi bağları oluşur, birlik ve beraberlik güçlenir. Peki hocam az önce bir sosyal devlet demiştiniz, benim aklımda kaldı da neydi o diyecek olursanız. Sosyal devlet bir devletin halkı için, halkının yararına ücretsiz olarak hizmet yapması. Mesela sizin şu anda devlet kitaplarını ücretsiz almanız veya bir hastaneye gittiğinizde ücretsiz hizmet görmeniz veya yollar, hanlar, hamamlar yapılırken, A V M'ler yapılırken, köprüler yapılırken devletin direkt olarak sizden para almaması. Bunları sizin vergileriniz doğrultusunda yapması bizim için sosyal devlet olduğunu gösteriyor. Mesela örnek veriyorum.
Mahallenizdeki kaldırım bir kaza sonucu yıprandı. Devlet bu kaldırımı onarırken şey mi diyor? Şu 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 binadaki kişiler kişi başı beş yüz lira bir hafta içerisinde işte şu I B A N'a yatıracaktır gibi bir şey diyor mu? Demiyor. Siz zaten vergilerinizle devlete katkıda bulunuyorsunuz. Devlet de bu vergiler aracılığıyla size ücretsiz olarak hizmet yapıyor arkadaşlar. Sosyal devlette dediğimizde aklımıza bu gelecek. Sosyal devlet kavramı bizim dersimizde çok fazla çıkar. sekizinci sınıfta da göreceksiniz, lisede de göreceksiniz. O yüzden unutmayın, olur mu? Ücretsiz olarak devletin halkına yardım etmesi, onlara kuruluşlar sunması gibi aklınızda kalabilir. Şimdi konumuz bizim bitti. Etkinliklerimiz var. Etkinliklerin çoğunu size bırakacağım. Çünkü sınava çalışırken de yardımcı olmasını istiyorum. Şurada güzel bir etkinliğim var. Basit bir etkinlik. Bunu ben yapayım isterseniz. Tekalif-i Milliye emirlerinin Türk milletinde hangi özellikleri ortaya çıkardığını söyleyin demiş bize. Şimdi en başta arkadaşlar birlik ve şöyle artı yapalım. Beraberlik duygumuzu ortaya çıkıyor değil mi? Hep beraber topyekün mücadele demiştik. Vatansever olmayan insanlar bunları yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü gönüllülük esasına dayanıyor. Peki fedakar olmayan insanlar bunu yapabilir mi? Yapamaz. Birlik, beraberlik, vatanseverlik, fedakarlık duygularımızı bir araya getirirken yardımseverlik deyince de ilk akla Türkler gelir herhalde. Bunu da ortaya çıkarmış oluyor. Diğer örneklerde de şöyle aklınıza takılan yerleri daha sonra yazabilirsiniz arkadaşlar ama bunları mutlaka yapalım. Çünkü bunlar etkinliklerle oturacak konular. Üzerine de testlerimizi çözeriz. Sonra sınava hazır hale geliriz. Bir sonraki konuya kadar da burada eksik hiçbir şey kalmamış olur. Bir sonraki konumuza kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, olur mu? Hoşça kalın.